You, you, you. California dreaming about you.
Süper Lig'de 7. Haftanın en kötü 11'i. Yapacağımız kadro 4-3-3 diziliminde olacak. Kalede Ahmet Şahin var. Karabükspor'un tecrübeli eldiveni kaleci performanslarının öne çıktığı haftada etkisiz kaldı. Gerçekten Süper Lig'in 7. haftasında Türkiye'deki kaleciler 8 kollu Neuer gibiydi. Penaltıdan yediği golde yapabileceği bir şey yoktu. Ama bu hafta diğer kaleciler o kadar iyiydi ki en kötüsü o olmak zorunda kaldı. Sağ bekte Uğur Uçar var. Başakşehir'in evinde Konyaspor'la 1-1 berabere kaldığı maçta girdiği 8 ikili mücadelenin 7'sini kaybeden oyuncu sezonun en kötü performanslarından birini sergiledi. Stoperdeki ilk isim Kanabıyık. Kayserisporlu futbolcu Beşiktaş maçında girdiği 9 ikili mücadelenin sadece ikisini kazandı. Sağlam bir stoper profili çizemedi. Stoperde bir diğer isim Ante Kulisic. Galatasaray maçında rakiplerinden sadece bir tane top kapabilen stoper, girdiği 11 ikili mücadelenin de 5'ini kaybederek takımını zor durumda bıraktı. Sol bekte Renan Dinaz var. Adanaspor'un sol beyi. Karabükspor karşısında deyim yerindeyse kaçak dövüştü. Sadece 3 tane ikili mücadeleye giren oyuncu bunların ikisini kazansa da rakip takımın sağ kanadında olan Ermin Zeç'i durduramadı. Orta sahada ilk isim Ricardo Fati. Bursaspor forması giyen futbolcu Osmanlıspor karşısında 76 dakika oyunda kaldı. Fakat futbolcu sadece %56.3'lük bir pas isabet oranıyla oynadı. Ricardo Fati girdiği 13 ikili mücadelenin sadece ikisini kazandı. Orta sahada bir diğer isim David Petrucci. Antalya'nın evinde Rize ile 1-1 berabere kaldığı maçta 79 dakika oyunda kalan isim girdiği 13 ikili mücadelenin yalnızca 4'ünü kazanınca Rizespor orta sahası otobana döndü. Orta sahadaki son isim Custodio. Akhisar Belediyespor forması giyen futbolcu Trabzonspor maçında %66.7 gibi düşük bir pas yüzdesiyle oynadı. Ayrıca girdiği 11 ikili mücadelenin sadece 3'ünü kazanabildi. Forvet'teki ilk isim Mbilla Eteme. Antalyasporlu futbolcu Serdar Özkan'ın ikinci yarı sakatlanmasından dolayı oyuna dahil oldu. Keşke olmasaydı. Sadece %36.4'lük pas yüzdesiyle oynadı. Girdiği 13 ikili mücadelenin sadece 5'ini kazanabildi. Forvet'teki bir diğer isim Bogdan Stancu. Gençler Birliği spor forması giyen futbolcu Galatasaray maçında 85 dakika sahada kaldı. Golcü oyuncu maç boyunca sadece bir şut çekebildi. Onda da isabet kaydedemedi. Son derece etkisiz bir maç çıkarttı. Forvet'teki bir diğer isim Sercan Yıldırım. Bursaspor forması giyen futbolcu Osmanlıspor karşısında şut çekemedi. Savunmaya da yeterince yardımcı olmayan oyuncu %63.6'lık pas yüzdesiyle haftanın en kötüsü oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.